Hocam şeyin hakkında Hüseyin Velioğlu ve Hizbullah cemaati hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi iyisi de kötüsü de cemaatin içine girdi. Karma karışık oldu girdi. Geçmişte yapmış olduğu bazı amelleri tasvip ediyoruz, bazılarını etmiyoruz abi. Yalnız Hüseyin Velioğlu sanki Kuzey Irak'ta öldürüldü abi.
Kuzey Irak'ta mı?
He, o Kuzey Irak'ta öldürüldü o Hüseyin Velioğlu. Beykoz Meykoz olayı derin devletin kirli bir oyunudur ha, sana söyleyeyim. O Kuzey Irak'ta öldürüldü ha. Beykoz şeydir ha, projedir ha. Bilinçli olarak Beykoz'da Hüseyin Kuzey Irak'ta daha önce de öldürüldü ha. O bir piyondu ya yani. Bilinçli olarak Beykoz yaptılar ki Müslümanları kardan 11 Eylül Amerika yaptı ya. Bilinçli yaptı ya. O gün 8.000 tane Yahudi işe gitmedi.
İşe gitmedi aynen.
Bak abim benim bitireyim. 300 tane Amerikalı mühendis diyor ki binanın dibinde dinamitler görülmüş.
Hocam bu arada yayın açık, bunu yayınlamamıza problem var mı yok mu?
Yok, yok.
Tamam yok tamam. Söyleyelim de yani sizin için.
Ama şey çekmeyin yani ya.
Hüseyin Velioğlu'nu söylüyorum zaten.
He, onu, he.
O diğer kısmını söylemiyorum da zaten Diyarbakır'da yaşadığınız için.
Şimdi ben kardeşime söyleyeyim.
Ondan söylüyorum yani. Yayınlamamıza problem var mı yoksa?
Yok, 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 bir şey olmaz.
Yok, yayınlayalım tamam.
Yok, yok, bir şey olmaz. Yani bunlar daha önceden zaten planlandı yani ya. Şimdi 300 tane Amerikalı yanlış değilse mimar mı, mühendis mi? Yanlış bilgi vermekten Allah'a sığınırım. Diyor ikiz kulelerin dibinde dinamitler döşenmiş. Bu dinamitleri kim döşeyebilir diyor. O binayı havaya uçuran dinamitler de kardeş. O uçak uçak değil.
Usame Bin Laden de o zaman size göre bir piyon hocam. O oyunun bir parçası.
Direktmen onun günahını almayalım. Hakkında bilgi sahibi olmadığımız konu hakkında, kişiler hakkında ön yargı yapmaya hakkımız yok. Yalnız ikiz kulelerin o gün 4000, 4000, 8000 tane Yahudi işe gitmedi. O binanın dibinde dinamitlerin ne işi vardı? Dinamitlerin ne işi vardı? Hepsi plandır, projedir. Tabii Usame Bin Laden hakkında ne kötü diyebilirim, ne iyi diyebilirim. Belki iyidir, günahını alıyorlar, belki piyondur, kullanılıyor. Çünkü hakkında bilgi sahibi olmadığımız konu hakkında yanlış bilgi vermek bizi vebala götürür kardeşim.
Peki Diyarbakır'daki Hizbullah cemaati hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ya
Veya Hüdapar camiası hakkında ne düşünüyorsunuz?
eski olayları, yanlış olayları vardı. Şimdi biz olayın derinlemesine bakmadan, olayı bütünlemesine bakmadan kişiler hakkında yanlış bilgi yapmaya hakkımız yok. Şimdi o dönemde dini kullanmak isteyen kötü niyetlerle o cemaatin içinde vardı. İyi niyetliler de vardı. Kötü niyetler hırsızı, sağı, solu birçoğu cemaatin içine girdi sırf güç kazanmak için.
Rant için, devşirme için insanları tehdit ettiler. İnsanlardan haraç maraç birçok şeyler yapanlar da oldu. Onu iyiye kullananlar da oldu. Kötüye kullananlar muhakkak ki dini kullandıkları için bunun cezasını bir şekilde Azze ve Celle onlara bir şekilde öbür tarafta bildirecek. Bu dünyada imtihan devam ediyor. İlahi adalet kıyamet gününe gerçekleşecek. İmtihan olduğu için. Cemaati iyiye kullananlar da vardı, kötüye kullananlar da vardı. Dıştan bakıyorsun kötü gibi görünüyorsun, iyi çıkıyor. İyi gibi bakıyorsun kötü çıkıyor. Ama genel olarak dıştan iyi değil. Demek ki insanlar bunu çok kötüye kullandılar. Yani. A birey, B birey, C birey, D birey. Bak hırsızı o cemaate giriyordu. Sırf toplumda itibar görmek için. Kimisi giriyordu, bu cemaate giriyordu kötüye kullanmak için. Kimi iyiye kullanmak için. Kötüye de kullanıldı, iyiye de kullanıldı. Kim ne yaparsa kendine yapar. Şu andaki konumu eskisinden biraz farklı. Eskiden biraz zahiri olarak yanlış metot, yanlış yöntem vardı. Tabii onlara sorduğun zaman da diyor bizim içimizdeki münafıklardır diyor. Diyor Efendimizin cemaatinden münafıklar vardı. Dini kötüye kullandığı için bizim ne kabahatimiz var? Biz kimsenin kalbini göremeyiz, kalpleri okuyamayız. Adam gelip namaz kılıyor, bizim cemaate biz kovmaya hakkımız yok. Efendimiz münafıkları kovmuş mudur? Yok, adam diyor biz kovamayız. Cemaate giriyorsa, birilerini gizli gizli öldürüyorsa, onu dini kötüye kullanıyorsa biz onu göremeyiz ki, biz ne yapalım? Onlar diyor ki biz onları görmedik, bizim suçumuz yok. Kıyamet günde bir mahkeme kurulacak. Allah Azze ve Celle onları sorgulayacak. Ama eski durumları iç açıcı değil. Münafıklar, kötüler, iyiler karma karışıktı. Ama şu anda net bir pozisyonları var. Biri bir yanlış yaptığı zaman cemaat diyor ki bu bireyin yanlışı bizi bağlamıyor. Cemaatin görüşü değildir diyor. Şu anki durumu eski, şu anki durumun daha açık. Eskiden karma karışıktı. Hırsızı bu cemaate giriyordu. Kötüsü de giriyordu, iyisi de. Cemaati kullanan da çoktu bu eskiden. Bu dinin kabahati yok, insanların kabahatidir.
Evet.
Yani piyasada sahte para var dedi, gerçek paradan vazgeçemeyiz yani. Bu onların kendi bireysel yanlışlarıdır. Biz bu şekilde bakacağız, bu şekilde göreceğiz.